Öldüreceğiz ve çalıdan çıkmak yasak. Hayır hayır, çıkış çıkış. Burada tek hesaplaşmaya giriyoruz ve hadi. Ben çalıya gireceğim, bir daha da çıkmayacağım. Yani çalı ne kadar yük görürsem onları almayacağım. Direkt çalıya giriyorum.
I could do this if I wanted to.
Şunu almayacağım abi. Ama çok da almak isterdim ha. Ama alamam. İnşallah dolaşıyorum böyle böyle. Ama şunu çalıdan çıkam.
Yikes. So lame.
Ne? Ben bir tur daha oynayacağım abi. Ben burada pes etmem. Çalıdan çıkma yasak yaptık, direkt geldik lan. <laughs> Şöyle geldi bir tane ağzımıza çarptı, öldük yemin ederim ha. Oradaki iki yük almak yasak ama orada da iki yük var. Yes sir.
Can't believe I have to do this.
Oğlum bu kim lan, yine fotoğraf. Yani ne atıyorsun lan? İki yük hemen alalım. Aldık. Şimdi çalıdan çıkmak yasak zaten. Çalıdan birisinin girmesini bekleyeceğiz mecburen. Leon geldi mesela. Leon ona. Ne için beni? Ya o yükü çok almak istedim ama alamıyorum maalesef ki. Hadi ama. Evet. Şu anda. Brock geliyor mu? Brock geldi, kaç Brock.
Get away from me!
Geçtik bay bay. Çalın çıkmaya çalınını kazanmış.
So good Brawl Stars.
Bir. Yalnız iki tur yaptım o yüzden kazandım ben de. Ama yine de birinci olduk mu? Aldık.
I could do this if I wanted to.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıdan. Yalnız şöyle bir tur yaptığımızı yürümeden Mortis oynama turunu istiyorsanız abone olun.